Hocam merhaba.
Merhaba Muratçım.
Nasılsınız hocam?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Hocam çok iyiyim. Biz bugün ne yapacağız?
Evet, beşinci sınıflarımız için buradayız. İkinci dönem birinci matematik yazılısı zamanı geldi, çattı. Senaryolar var MEB'in yayınladığı. Onlardan bir tanesini seçtik. Öğrencilerimize hatırlatmalar, minik bilgiler verelim. Yazılıya onları böyle içleri daha rahat bir şekilde gönderelim. Umuyoruz ki yüksek yüksek notlar alırlar.
Başlayalım mı?
Hadi başlayalım. Muratçım, ilk sorumuza bak. Hatta iki soru birden gelecekmiş bu kazanımdan eğer senaryo biri seçerse öğretmenlerimiz. Kenar uzunlukları doğal sayı olan bir dikdörtgenin alanının ölçüsü verildiğinde çevre uzunluğunu, çevre uzunluğu verildiğinde alanını yorumlayabilme. Hadi hatırlayalım. Muratçım, mesela bize bir dikdörtgenin alanı verildi. Dendi ki bunun alanı yirmi santimetre karedir. Buradan çevresini nasıl yorumlayabiliriz? Soruda bize diyecek ki kenarları mesela tam sayı olsun. Tam sayı olarak tercihlerde bulunacağız. Nasıl yirmi gerçekleşebilir? Kısa kenar ve uzun kenarı hayal edelim. Kısa kenar bir olursa, uzun kenarda yirmi olursa, çünkü ben bir dikdörtgenin alanını bulurken kısa ve uzun kenarı çarpıyordum. Bu durum gerçekleşebilir. O halde ikiyi düşüneyim şimdi de. Kısa kenar iki olsa, uzun kenarda on olursa yine çarpımı yirmi olacağı için bu durum gerçekleşebilir. Kısa kenar üç olsa yirmiye tam bölünmez. dört olsa yine olur. dört yazdım. Bu tarafa da beş yazmam gerekir çarpımları yirmi olabilmesi için. Bundan sonra buraya beş yazdığımda, yani uzun kenar kadarını yazmaya başladığımda duruyorum zaten. Tekrara geçmiş oluyorum ayrıca. Buraya beş yazdığımda uzuna dört yazmam falan gerekecek. Doğru da olmuyor. Burada bitti. Öncelikle öğrencilerimiz tüm durumları belirlemeliler. Alan verildi. Kısa ve uzun neler olabilir? Sonra çevresini nasıl bulacağız? Şimdi bir dikdörtgenin çevresi bir kısa artı bir uzunla bulunur. Ve bu bulunduktan sonra da iki ile çarpılır. Neden? iki kısa ve iki uzun vardır. O yüzden biz burada bir ile yirmiyi topluyoruz. Bir kısa bir uzun oluyor. E sonra da ne yapıyoruz? iki ile çarpıyoruz. yirmi bir, iki katı kırk iki santim. Yani bize alanı yirmi santimetre kare olarak verilen bir dikdörtgenin çevresi kırk iki santimetre olabilir. Peki başka ne olabilir? Demiştik ki kısa kenar iki, uzun kenar on. E iki ile onu topladık on iki, bir on iki daha yirmi dört. Çevresi yirmi dört santimde olabilir. Ve diğer ihtimali konuşalım şimdi de. Kısası dört, uzunu beş. Topladım dokuz, bir dokuz daha on sekiz santimetre. İşte bu da gerçekleşebilir. Gördüğümüz gibi çevre kırk iki, yirmi dört ve on sekiz olabiliyor. O zaman yorumlayabilme diyordu orada. Şöyle söyleyeceğiz. Çevre en fazla kırk iki, en az on sekiz olabilir. Peki bize en azını bul, en fazlasını bul dediğinde tüm ihtimalleri mi yazacağız? Hayır. Çevrenin En fazla olmasını istiyorsa öğrencilerimiz kısa ve uzunu birbirine en uzak ihtimaller olarak seçsinler. Bak bir ve yirmi. Görüyor musun en küçük çevre için ne yapıyorum? Birbirine en yakın olan ikiliyi seçiyorum. dört ve beş. Daha ne kadar yakın olsunlar? bir ve yirmi daha ne kadar uzak olsunlar? O zaman bizden çevreyi istiyor, alanı vermiş, çevreyi istiyor. Çevrenin büyük olmasını istiyorsam kenarları birbirine olabildiğince uzak seçiyorum. Küçük olmasını istiyorsam ise birbirine yakın seçiyorum. Peki ya bana çevreyi verir de alanı sorarsa? Şimdi mesela burada da desin ki bunun çevresi on santimetre. Bu dikdörtgenin çevresi on santimetre. Alanını bulur musun? Şimdi yine kısayı ve uzunu düşünelim. Kısa, uzun. Şimdi madem çevresi on santim, o zaman bir kısa artı bir uzun beş olmalı. Çünkü beş burada, beş de burada on edecek. O zaman kısaya bir, uzuna dört verebilirim. Kısaya iki, uzuna üç verebilirim. Böylelikle bak iki üç olsa iki, üç, beş, burada da üç ile iki, beş, on. bir dört olsa bir dört, burada da bir dört, on. Peki alan ne çıkıyor? Burada bak kısa ile uzunun çarpımından alan çıkardı dört. Burada kısa ile uzunun çarpımından alan çıkardı. dört santimetre kare veya altı santimetre kare olabiliyormuş. O zaman burada da şöyle bir çıkarım yapalım. Tam tersine kısa ile uzunu birbirine uzak seçtiğimizde alan küçük çıkıyor. Birbirine yakın seçtiğimizde ise alan büyük çıkıyor. Ama bu bilgiyi yani ezbere aklımda ben tutamam. Yok yakın seçiyormuşum da şu oluyormuş bu oluyormuş. O zaman öğrencilerimiz ihtimallerin tümünü karşılarına böyle alsınlar ve zaten büyük çıkan da belli, küçük çıkan da belli. Tüm ihtimalleri yazsınlar ama tabii sayı biraz büyük olduğunda o bilgileri kullanmak işlerini kolaylaştıracaktır. Devam edelim. Evet Muratçım, bir sonraki kazanımımız dikdörtgenin çevre uzunluğu ve alanı ile ilgili problemleri çözebilme. Hemen onu hatırlayalım. Bize bir dikdörtgen vermiş. Buna benzer M E B bir örnek soru göndermiş. Bunun etrafına bir çit çekme, bir file germe gibi bir soru sormuş. İşte bize diyor ki bunun çevresini, kısa kenarını ve uzun kenarını veriyor. İşte buranın altı metre olduğunu, buranın on metre olduğunu söylüyor. İşte bir metresi örneğin elli T L olan işte bir fileden iki sıra etrafına file çekiyor ve diyor ki ne kadar para öderim? Mesela sen diyorsun ki on ve altı, bir kısa ve bir uzun on altı yapıyor. Bir kısa bir uzun daha var, otuz iki metrelik bir çevre söz konusu. Burada her birinin bir metresinin elli T L olduğunu biliyorum. Bunu elli ile nasıl kolay çarparım? yüz ile çarpsam üç bin iki yüz olur. Ama iki katı kadarını çarptım, yarısını düşünmeliyim.
bin altı yüz T L'lik bir ücret çıkar. Ama ne demiştik? İki sıra file serilse şöyle etrafına, örneğin top geldiğinde bir kat az geliyorsa işte iki kat daha sıkı olsun denmiş ve o zaman bunu biz de iki ile çarparız, deriz ki üç bin iki yüz T L'lik bir maliyet çıkar. Ondan sonra oradaki M E B'in yollamış olduğu soruda diyordu ki yeniden fileler çekiliyor ancak kısa ve uzun kenarlar bu sefer ikişer metre daha uzun tutularak çekiliyor. Sen de burada bunu da iki metre uzatırsın, bunu da iki metre uzatırsın. Tüm çevreni ona göre kurgularsın ve yine bulduğun değeri iki ile çarpabilirsin. Eğer üç sıra etrafına file geriliyorsa o zaman da üç ile çarparsın sonunda gibi. Dikkatli okusunlar, alan ve çevreye dair problemleri kaçırmasınlar. Bir diğer kazanımımız gerçek yaşam durumlarına karşılık gelen kesirleri farklı biçimlerde temsil edebilme. Hemen bakalım. M E B şöyle bir soru göndermiş Muratçım. Şöyle bir kareyi eşit olarak bölmüş. Biz daha farklı bölelim. Bizde mesela on altı tane kutucuk oldu. Sonra diyor ki ben burada bir kısmını taradım. Daha diyor ne kadarlık kısmı tararsam yüzde yetmiş beşi boyanmış olur diyor. yüzde yetmiş beş. Şimdi yüzde yetmiş beşi şöyle bir karşımıza yazalım. yüzde yetmiş beş. Olabildiğince bir sadeleştirmeye çalışalım. yirmi beşe bölünebilir öyle değil mi? yirmi beşe böldüm üç, yirmi beşe böldüm dört. dörtte üçünün taralı olmasını istiyor bizden. Şimdi ama dört tane kutucuk yok. Kaç tane kutucuk var? dört burada, dört burada çarparsak on altı tane kutucuk var. O halde bunu olabildiğince sadeleştirdim ama genişletsem daha rahat anlayacağım galiba. dört ile genişletiyorum ki on altıya, yani burada olan kutucuk sayısını eşitliyorum. on altı oldu. Paydamı çarptığım gibi payımı da çarpmam lazım. on altıda on ikisinin taralı olması gerekiyor. yüzde yetmiş beşe eşit olması için. Bu durumda on iki taneyi taramak adına bak şöyle dört taneyi bırakırsam, yani bunu, bunu, bunu ve bunları eğer tararsam gördüğün gibi dörtte üçü yani yüzde yetmiş beşi taranmış olur. Peki kaç kutucuk daha taramalıyım? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz tane kutucuk daha tararsam yüzde yetmiş beşini taramış olurum. Buna benzer bir örnek soru göndermiş M E B. Dediğimiz gibi sadece sayıları farklı ama biz bu düzenle soruyu kolaylıkla çözebiliriz. Muratçım yine iki tane soru gelebilecek olan kazanımımız şöyle. Farklı gösterimlerle ifade edilen kesirlerin karşılaştırılmasına yönelik çıkarım yapabilme. Yine M E B buna benzer nasıl bir soru göndermiş bakalım. Oradaki vermiş olduğu sayılar tabii ki farklı ama biz de kendimize şöyle bir şey belirleyelim Murat.
Ozan. Kim olsun diğer kişi Muratçım?
Dilara.
Dilara. Şimdi oradaki soruda diyor ki parkur uzunluklarını veriyor. Örneğin Murat altı kilometrelik bir parkuru koşuyor olsun. Ozan beş kilometrelik bir parkuru ve Dilara da on kilometrelik bir parkuru koşuyor olsunlar. Murat burada iki kilometresini koşmuş. Şöyle belirteyim, koşmuş. Ozan bir kilometresini koşmuş ve Dilara sekiz kilometresini koşmuş olsun. Soruda diyordu ki kalan kısımlarının tüm parkura yönelik kesirlerini çıkart ve bu kesirleri karşılaştır. Murat'a geliyorum. altı kilometrelik bir parkuru koşuyordu. iki kilometresini koşmuş. O zaman altıda dört kalmış. Ozan'a geldim. beş kilometrelik bir parkurdu. bir kilometresini koşmuş daha. beşte dördü duruyor. Ve Dilara on kilometrelik bir parkurdu. sekiz kilometresini koşmuş. O halde iki kilometresi kalmış. Kimin daha az koşması gereken kısım kaldı, kimin daha fazla, kesirleri karşılaştır diyor. Bu kesirlere baktığımda altı, beş ve onu otuzda eşitleyebilirim mesela. Şunu beş ile genişletiyorum. Şunu altı ile, bunu da üç ile genişletiyorum. Yeni kesirler otuzda yirmi, otuzda yirmi dört ve otuzda altı. Bak ne kadar anlamlı oldu. Kimin daha fazla parkurunun kaldığını, kimin daha azının kaldığını görüyoruz. En nihayetinde parkurunu bitiren belki de evine gidecek. Kim daha erken bitirir? Burada tabii ki kilometrenin önemi de var ama yani kesirleri karşılaştır diyorlarsa bize karşılaştıralım. İçlerinde gördüğümüz gibi en büyük kesir, yani en fazla parkuru duran kişi Ozan. Ama Dilara ise bitirmeye çok yaklaşmış. Bu kesiri çok daha küçük. Ona göre parkurunu tamamlamaya çok yakın. Ama şimdi düşünsene, Dilara'nın parkuru belki de bin kilometre. Çok az olmasına rağmen oransal olarak onunki çok daha uzun sürebilir. O yüzden soruda ne sorduğuna göre işler değişir ama kesirleri karşılaştır diyorsa burada en büyük kesir gördüğümüz gibi Ozan'a, en küçük kesir de Dilara'ya ait. Böyle bir günlük hayat sorusuyla karşılaşabilir öğrencilerimiz.
Hocam bitti galiba.
Bitirdik Muratçığım.
Çok güzel hocam. Arkadaşlarımız videomuzu beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmasınlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın, sınavınızda başarılar.